Tamam mı? Sen sadece kendi sağlığına dikkat et. Tamam mı?
Sayı, sen iyi misin? Neyin var senin?
Baba, neden sen o kaba adam gibi konuşuyorsun?
Ben o kaba adamım. Virat ben, Virat Çavan.
Bay Virat siz? Asayı. Çok üzgünüm. Ben babamı arayacaktım. Anlaşılan yanlışlık olmuş.
Evet. Beni o kadar çok düşünüyorsun ki baban yerine beni aradın.
Öyle bir şey yok. Neden bu saatte seni arayayım ki ben? Neden seni düşüneyim hem?
Neyse, madem aradım söyle, iyi misin? Garip bir şey oldu mu hiç?